Sevgili izleyenler, Bengü Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Selvin Kahraman, Ajanda programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, emeklilikte beklentiler artıyor, tartışmalar büyüyor. Kademeli emeklilik iddiaları, Bağkur'da 7200 gün beklentisi, emekli maaşlarına yapılacak zamlar ve stajyer çırak mağduriyeti. Bugün konuklarımızla hepsini detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Öncelikle konuğumu sizlere tanıtayım. Ekonomist Selçuk Gülten bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hocam aslında öncelikle emekli maaşları ve zam tartışmalarıyla ilgili konuşalım istiyorum. Şimdi 5 Ocak'ta Aralık ayı enflasyon rakamı açıklanacak. Yılın son enflasyon rakamı ve beklentiler ne yönde? Öncelikle bunu konuşalım. Daha sonrasında emekli maaşlarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi beklentilere baktığımızda emekli maaşı zamları asgari ücret zamlarından sonra her zaman gündeme gelen bir konu. Geçen yıl baktığımızda SSK ve Bağkur emeklisi dediğimiz emekliler avantajlı durumdaydı. Memur emeklileri biraz dezavantajlı durumdaydı. Çünkü arada bir fark var, hesaplama farkı var. Enflasyon artı refah payı şeklinde hesaplıyoruz ama asgari ücret zammını da aynı formülle hesaplıyorduk. Burada emeklilerde şöyle bir fark oluyor. SSK'lı ve Bağkurlular gerçekleşen enflasyona göre Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık enflasyonuna göre zam alırken memur emeklileri gerçekleşen enflasyona daha önce aldıkları toplu sözleşmede kazandıkları hakkı aşan kısmı, yani diyelim ki %6 zam aldılar, enflasyon farkı da %18 çıktı. O zaman %12 zam alıyorlar çünkü %6'yı önceden almışlardı diye ve onu bir sonraki yılın toplu sözleşme rakamına ekleniyor.
Hı hı.
Böyle bir hesaplama yapıldığında geçen sene şunu görmüştük. SSK ve Bağkur emeklileri %20, diğerleri ise %17 alıyordu. Cumhurbaşkanımız devreye girerek demişti ki ya böyle iki emekli grubuna farklı farklı zam yapmayalım, tek bir zam yapalım, geçelim demişti. Ben bu sene de benzer bir olay bekliyorum. Çünkü bu sefer de SSK ve Bağkur emeklilerine yaklaşık %13 zam gelirken memur emeklilerine 18 civarında zam gelecek. Yani ikisi arasında 5 puan civarında bir fark oluşacak. Eğer Aralık enflasyonu beklentilerin üzerinde çıkmazsa diyelim. Çok da yüksek bir enflasyon çıkacağını ben de zannetmiyorum ama hani diyelim ki normal şartlar altında Aralık enflasyonu beklentilere uygun geldi. Bu durumda alınacak zam oranları gerçekten düşük kalacak. Çünkü asgari ücrete %27 zam açıklandı.
Hı hı.
Bundan 7 sene önce baktığımızda, 7-8 sene önce baktığımızda bir emekli asgari ücretlinin 1,5 katını alıyordu. Yani 27 bin liraysa asgari ücret, emekli 40 bin lira civarında bir rakam alıyordu. Bugünün parasıyla söylüyorum. Ama şimdi ne oldu? 16.881 bin lira en düşük emekli maaşımız. Asgari ücret 22 bin lira. Arada bir makas açılmaya başladı. Yani asgari ücretin yaklaşık %70'i 75'i gibi bir rakamda emekli maaşları birleşmeye başladı veya toplanmaya başladı en düşük emekli maaşları.
Bu yüzden yapılan zamlarda şunu gözetmek lazım bence.
Hı hı.
Yani Murat Hocam ne der bilmiyorum ama mesela %27 asgari ücrete zam yapıyorsak emekliye de %27'den aşağı yapmamamız lazım ki emekli maaşıyla asgari ücretli arasındaki makas açılmasın.
Hı hı.
Eğer asgari ücrete %27 zam, işte SSK ve Bağkur emeklisine %12 zam veya memur emeklisine %18 zam yaparsak bu demek ki makas en az 15 puan daha, diğerleri için de 12 puan daha açılacak demektir. Bu da iyi bir şey değil. Sosyal dengeler açısından da çok pozitif bir olay değil.
Hı hı.
Bu yüzden ben emekli maaşlarına da hani beklentilerden daha yukarı bir zam geleceğini düşünüyorum. %18 çıkabilir veya %13 çıkabilir enflasyona göre alması gereken zam ama bir miktar daha fedakarlık yapılarak refah payı en azından yükseltilerek bu makasın çok da açılması istenmeyecektir diye düşünüyorum.
Peki enflasyon rakamı ne düşünüyorsunuz hocam?
Zaten haftaya Şimdi genelde bizim Aralık enflasyonumuz birin altında geliyor. Son 3 yıldır birin altında rakamlarla gidiyoruz. Ben gene birin altında 0,88, 0,85 öyle bir rakam çıkabilir diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Ona göre de işte bu toplu sözleşmelerle birlikte emekli ve memurun maaşları belli olacak, zam oranları. Şimdi ama ben hocam bir de şunu da söylemek istiyorum. Şimdi hep hatırlıyorum, gerçi yayınlarda da hep söylüyorum ama çok eskiden emeklinin maaşı asgari ücretten daha yüksekti. Değil mi hocam? Yani
1,5 kat gibiydi, evet. Yani bir asgari ücretli 100 lira alıyorsa emekli 150 lira alıyordu. Aralarında bir vardı en az.
Hı hı. Yani bu enflasyondan kaynaklı mı peki bu fark bu kadar açıldı?
Hem enflasyondan kaynaklı oldu, hem asgari ücretliyi biraz koruyalım istendi, hem de maaş bağlama oranları düştü. Emeklilerin aylık maaş bağlama oranları giderek düştü. Hatta en düşük çok böyle komik rakamlarda kalınca onlara ekstra seyyanen zamlar yapılmaya başlandı. Yani biz o aktüeryal hesapları çok dengeleyemedik. Bu dengeleri tutturamayınca da yıllar içerisinde asgari ücretlinin altına düştü emekli.
Hı hı.
İlk defa geçen yıl ve ondan önceki yılda da asgari ücretin %70'ine gibi, yani %70'li inmiş oldu. Bayağı da düşük bir emekli maaşı söz konusu oldu. Yani şimdi hatta emekli olup çift maaş alıyorsun gibi böyle söylemler duyardık. Artık onu bile duymuyoruz. Hani emekliyse zaten geçinemez, mutlaka çalışıyordur gibi böyle kabullenmeler yapılmaya başlandı. Bence bu durumun bir düzeltilmesi lazım. Ya da en azından asgari ücretle emekli maaşı arasındaki bu makasın açılmasına izin vermemek lazım. Yoksa şöyle bir şey göreceğiz.
Ben asgari ücretliyim, 27 bin lira, 28.075 lira para alıyorum. Sen emeklisin, iki emekliyi toplayınca ancak 28 bin lira alıyor gibi bir duruma gelecek. Bu da iyi bir şey değil. Yani %50'sini bile karşılamaz hale gelecek emekli maaşları, en düşük emekli maaşları anlamında. Bu dengelerin bence gözetilmesi lazım. O yüzden bu 16.881 lira alan işçilere, emeklilere pardon, ya 5.000 lira seyyanen zam yapıp onun üzerine %20 gibi bu enflasyon oranı ne çıkıyorsa ona göre zam verilmeli. Ya da enflasyon oranı ne çıkıyorsa üstüne daha yüksek refah payı %5, 6 değil de %10, 12, 13 gibi bütçe artık neye el veriyorsa ona göre bir zam yapılmasında yarar var. En azından bu dengeleri biraz daha korunun. Bence ideal olanını soruyorsanız bir asgari ücretten düşük kimseye maaş vermememiz lazım. Bunu dul yetim aylıkları da dahil konuşuyorum yani. Bir kişi emekliyse, bir yerden maaş alıyorsa, asgari ücret de Türkiye'de belirleniyorsa ondan aşağı bir para almaması gerekir. Hani asgari ücretle geçinmek mümkün mü? O tartışmalara da girmiyorum. Ama bir asgari ücret belirliyorsak onun altındaki adı üstünde bu en düşük ücret demektir. Bunun altında da kimseye maaş verilmemesi gerekir.
Hı hı. Birazdan asgari ücretle alakalı yorumlarınızı da almak istiyorum aslında hocam. Sosyal Güvenlik Müşaviri Murat Bal da bizlerle birlikte. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selvi Hanım. Kolay gelsin. İyi günler. Selçuk Bey'e de selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Öncelikle şöyle emekli maaşları ve zam tartışma ile ilgili aslında ben yorumlarınızı istiyorum sizin. Biliyorsunuz 5 Ocak'ta enflasyon rakamı açıklanacak Aralık ayı ve sonrasında aslında artık netleşecek tablo. Siz neler düşünüyorsunuz? Nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi ben somut verilerden biraz örnek vereyim. Biraz önce siz de bu konuyla ilgili Selçuk Bey de bahsetti. Bir kere emekli maaşlarının son dönemde özellikle düşmeye devam ettiğini neye kıyasla? Asgari ücrete kıyasla hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Bu 2015'ten sonra böyle oldu.
Hı hı.
Yani 2015'ten sonra buradaki makas tersine doğru dönmeye başladı. Bugün itibariyle de gerçekten çok büyük bir fark oluştu asgari ücretle emekli maaşları arasında.
Hı hı.
Burada emekli maaşlarında biraz önce Selçuk hocamızın da söylediği gibi aylık bağlama oranlarındaki yüksek düşüş, yani 2008'den itibaren aylık bağlama oranları %75, %35'lere kadar yarı yarıya neredeyse düştü.
Hı hı.
Bunu şöyle anlatayım halkımızın anlayacağı şekilde. Örnek veriyorum, 2008'den önce siz 10.000 lira maaşla çalışmaya devam ederken, çok farazi ve anlayılacak şekilde bir basit örnek vermek istiyorum. 10.000 lira maaşla çalışırken emekli olduğunuzda 7.000 lira size emekli maaşı bağlanıyordu. Ama 2008'den sonra 10.000 lira maaşla çalışırken emekli olduğunuzda 3.500 lira bağlanmaya başlandı.
Hı hı.
Yani o oran Çok düştü. Yarı yarıya neredeyse geriledi. Tabii bu oranın gerilemesi neye yol açtı? İşte bugün son 5 senedir hayatımızda olan asgari emekli maaşı uygulamasına yol açtı. Nedir asgari emekli maaşı? Şimdi bir kişi emekli oluyor, kök maaşı o kadar düşük ki yani 11 bin lira kök maaş bağlanıyor, örnek veriyorum.
Hı hı.
Yani bugün 11 bin lira neredeyse bir sosyal yardım seviyesi. Yani emekli maaşı olmaktan çıktı, sosyal yardım seviyesine geldi.
Hı hı.
Bu sefer de özellikle bu konuda da hakkını vermek lazım. Meclisteki konuşmalarında defalarca Sayın Devlet Bahçeli buna örnek verdi ve bu konuya dikkat çekti. Emeklilerin ne kadar zorda olduğunu, asgari emekli maaşı uygulamasının devam etmesi gerektiğini, hatta yani bunun tamamen onun da hani çabasıyla devam ettiğini bile söyleyebilirim ben işin içindeki gören bir insan olarak.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde devam ederken devlet ne yaptı? Bari dedi 11-12 bin lira emekli maaşlarını devam ettirmeyelim. Bunu bir asgari seviyeye çıkaralım.
Hı hı.
O seviyeye çıkarırken de aradaki farkı hazineden karşılayalım. Şimdi asgari emekli maaşı uygulaması da bu şekilde oluştu.
Hı hı.
Dolayısıyla hazine de destek veriyor. Bugün itibariyle ne yapılmalı? Bir kere şunu söyleyeyim bakın. Sosyal Güvenlik Kurumu adı üzerinde.
Hı hı.
Üstünde bir ticarethane yazmıyor. Sosyal güvenlik diyor.
Hı hı.
Dolayısıyla dünyadaki örneklerinde olduğu gibi sosyal güvenlik kurumları kar etmez zaten.
Hı hı.
Sosyal güvenlik kurumları zaten gereğini, aktüeryel dengeyi sadece sağlayacağım diye kar etmek için uğraşan kurumlar değildir. Halkın da geçim ve refah seviyesi diye kavram vardır. Bakın bugün 30 bin liranın üzerine çıkmış asgari açlık sınırı var.
Hı hı.
30 bin liranın üzerine çıkmış durumda.
Hı hı.
Biz 30 bin liranın üzerine çıkan açlık sınırının olduğu bir ülkede eğer 16.881 liraya %12,5 zam gelirse 18.900 19.000 seviyesine gelir miyi konuşuyoruz. Bir tarafta 30 bin lira açlık sınırı var.
Hı hı.
Dolayısıyla burada artık yüzdesel artışlar değil, bir seyyanen zamla en düşük emekli maaşı uygulamasının zaten devam etmesi gerekiyor ve bunun yükseltilerek belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor ki emeklilerimizin bu şekilde çok düşük maaşlara maruz kalmaması gerekiyor. Bu konuda ben çalışma yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ne kadar zam olur konusuna gelince ben %31 civarında bir enflasyon gerçekleşecek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yıl sonu itibariyle yani 30.8, 30.9 veya 31 civarında. 31'in üzerine çıkarsa biraz sürpriz olur benim için.
Hı hı.
Ama Ben bütün simülasyonlarımı yaparken de 31-32 bandı diyorum. Yani biraz da toleranslı davranmakta fayda var. Ya %31 olursa ben notlarımı da aldım. Bakın 12.43, 12,5 civarında bir SSK Bağkur emeklisi artışı oluyor.
Hı hı.
Yaklaşık olarak da 18.90, 19'a yakın da memur emeklisi artışı oluyor. Buna göre de en düşük SSK Bağkur emekli maaşı 16.881 liradan 18.979'a, yani 19.000 seviyesine geliyor. En düşük memur emekli maaşı 22.670'ten 26.945, yani 27.000'ler seviyesine geliyor. En düşük memur maaşı da bekarlarda 46.700'den 55.500'ler seviyesine geliyor.
Hı hı.
Yani artışlar bu şekilde oluşacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Asgari ücretteki bu artış hedeflenen enflasyonla beklenen enflasyonun ortasında bir rakamdan yapıldı. Ben bu dönemde emekliyi özellikle SSK ve Bağkur emeklisine belki bir eşitleme gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü memur emeklisiyle arasında 6-6,5 puanlık bir fark oluşacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Belki bir eşitleme olabilir. Bu daha önceki dönemlerde yapılmıştı. Burada tabii ki devletin bütçe olanakları çerçevesinde neler yapılabileceğini biz de göreceğiz. Şu anda bu kadar.
Peki asgari ücretle alakalı da aslında birkaç cümleyle yorumunuzu alabilirim hocam. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde asgari ücret açıklandı ve brüt 33.030 TL, net 28.075 TL olarak belirlendi. Bununla alakalı ne söyleyeceksiniz? Bekliyor muydunuz bu rakamı Murat Hocam?
Evet, yani ben 25, 27, 30 civarında, 25-30 arasında bir rakam bekliyordum. 27 şeklinde gerçekleşti. Şimdi şöyle söyleyeyim burada Selva Hanım, bakın bir kere asgari ücretin ne olduğunu, devlet açısından ne ifade ettiğini aslında halkımız anlarsa buradaki neden böyle olduğunu daha rahat anlamlandırabilir.
Hı hı.
Şimdi asgari ücret devlet açısından bir gider kalemi değildir, bir gelir kalemidir.
Hı hı.
Bakın ne demek istiyorum burada? Devlet hiçbir çalışanına asgari ücret ödemez.
Hı hı.
Yani devletin içinde işçiler dahil, memurlar dahil hiçbir çalışanı asgari ücret almaz.
Hı hı.
Dolayısıyla devlet bu rakamı belirlediğinde aslında piyasada bir regülasyon, bir belirleyici etki oluşturur.
Hı hı.
Burada herhangi bir şekilde kendi giderlerini artırıcı ya da az artırayım, çok artırayım diye bir reflekse girmez. Neye yol açar bu? Devletin gelirlerinin artmasına yol açar. Nasıl yol açar? Dolaylı yoldan asgari ücreti siz daha fazla artırırsanız SGK primleri daha çok artar. Neden böyle? Çünkü Türkiye'deki çalışanların yaklaşık %35 ile 40 arasındaki rakamı asgari ücretle çalışır.
Hı hı.
Ayrıca da asgari ücret ve bir katına kadar çalışan, yani bugün itibariyle eski maaştan hesap edersek 45 bin liraya kadar net alan çalışan sayısı %75'e denk gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla asgari ücretli aslında piyasada toplamda %70-75 civarında bir büyük çalışan kesimini asgari ücretteki artış etkiler.
Hı hı.
Devlet de ne yapar burada? O rakam üzerinden hem SGK gelirlerini organize eder hem de ne kadar maaş ödeyeceğini işte emekliye, diğer kesimlere bunu belirler. Yani aktöriyel denge dediğimiz aslında budur. Dolayısıyla devlet asgari ücreti belirlerken iki şeye dikkat eder. Bir tanesi işsizlik oranları artmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
İkinci de enflasyonla mücadele. Özellikle böyle enflasyonist ortamlarda, enflasyonist dönemlerde Merkez Bankası ve Hazine Maliye Bakanlığı asgari ücreti enflasyonla mücadele aracı olarak görüyor. Ben aynı fikirde değilim bazı noktalarda. Çünkü asgari ücretli aynı zamanda bu halkın, Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği bir laf var. Her zaman atıfta bulunuyorum. Dar gelirliği ve asgari ücretliği enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz şeklinde bir beyanı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu çok önemli görüyorum ben ama bu şekilde düşük artışlar olduğunda asgari ücretli alım gücünü kaybediyor.
Hı hı.
Alım gücünü kaybettiğinde iç piyasada bir daralmaya yol açıyor. Yani biz enflasyonla mücadele ederken bir yandan da asgari ücretlinin ki bu enflasyonun yükselmesinde asgari ücretlinin hiçbir suçu yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani hiçbir şekilde hiçbir yerinde değil bu denklemin. Dolayısıyla onları bizim korumamız gerekiyor. Onların maaşını belli insani yaşam seviyesine getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı emekliler gibi.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Selçuk Hocam, sizin de asgari ücretle alakalı birkaç yorumunuzu istiyorum. Ben sonrasında Bağkur 7200 prim sayısıyla alakalı konuya geçeceğiz. Şimdi emekli hayali kurmak isteyen bir sürü insan var, esnaf var. Şimdi gündemdeki bir başka konu da bu aslında. Ona da geçelim istiyorum Selçuk Hocam. Asgari ücretle alakalı birkaç yorumunuzu alayım, sonra bu tarafa geçelim. Buyurun.
Tam asgari ücret zam oranları açıklanacağını, yani tahmini zam oranları bana sorulduğunda ben %28 civarında bekliyorum.
Evet.
Hatta 28.200 lira olacak demiştim.
Evet.
28.075 lira oldu. 125 lira hedeften sapmış durumdayız ama o kadar olur. Niye asgari ücrete ben bu kadar yüksek zam bekliyordum? Beklentiler 25 ile 27 arasındayken şimdi genelde asgari ücretliyi koruyalım. Bu bir genel bir eğilimdir. Hani asgari ücreti belirlerken asgari ücretliden yana olalım, işverenden yana olmayalım da bu heyette yaklaşımı var. Geçen sene de işte zam oranları konuşulurken %30 masada bile yoktu. En yüksek zam %25 diye konuşuluyordu ama %30 zam geldi.
Ondan önceki senelerde de böyle. Ha ben yeter asgari ücretle iyi geçinir falan demiyorum ama zam oranı verirken genel eğilim asgari ücretliyi bir miktar daha koruyalım, kayıralım.
Hı hı.
Yapabiliyorsak imkanları zorlayarak en yüksek zammı belirleyelim şeklinde. O yüzden biraz daha yüksek zam olmasında yarar var. Ha beklenen enflasyon, hedeflenen enflasyon, bu tartışmalar uzunca bir süre sürdü. Yani Murat Üstadım da belirtti az evvel. Doğru, ikisinin ortası bir rakam bulundu ama gene de yukarıya yaklaştırma eğilimi vardı. O yüzden ben asgari ücrete zam iyi oldu diye düşünüyorum. Ama ikinci ayağı da şu: asgari ücretliye gelen zammı bahane ederek iğneden ipliğe zam yapan bir kesim var diyelim artık.
Hı hı.
Bunlarla ilgili mücadelede işte zabıta önlemlerine başvuruluyor, işte Ticaret Bakanlığı müfettişleri gidiyor, kontroller yapıyor ama bunlar çok yetersiz kalıyor. Şimdi daha asgari ücretlinin cebine zam girmeden, o parayı hiç tahsil etmeden Aralık'ta fiyatları bir alır, ayarlıyorlar. %20-25 zam oranına göre bir fiyatı arttırıyorlar. Ocak'ta da bir daha arttırıyorlar.
Hı hı.
Genel olarak böyle bir durum var. Hatta bununla ilgili Türkiye'de ekonomik araştırmalar hani çok net değil ama genelde şöyle bir yaklaşım görülüyor. İşte 10 puan civarında eğer asgari ücrete zam yaparsanız bu enflasyonu yaklaşık 2 puan etkiliyor.
Hı hı.
Böyle bakarsak %27 zam geldiğine göre enflasyon 5,5 puanı sadece bu şeyden gelecek. Asgari ücret artışından kaynaklanacak. Yani önümüzdeki yıl asgari ücretteki artıştan dolayı enflasyon 5,5 puanla başlamış olacak hesaplanmaya. O yüzden burada bir dengeleri korumak lazım.
Hı hı.
Sadece zam oranıyla da yola çıkmamak lazım. Yani tamam 27-28 bin lira bana para veriyorsunuz, 28.075 lira. Ya ben Ankara'da yaşıyorum, İstanbul'da yaşıyorum, Niğde'de yaşıyorum. Hep Van diyordum, Vanlılar kızdılar bana. Geçen burada da kiralar uçtu diye. Tamam Niğde olsun, önemli değil ama Niğde'de verdiğim kira farklı. İstanbul'da işte ne bileyim Ankara'da verdiğim kira farklı. Şöyle yapılabilir yani, asgari ücreti veriyorum. Bir de kira desteği veriyorum. Oransal bir şey değil. İşte 10 bin lira, 5 bin lira gene bir sabit bir rakam.
Hı hı.
Asgari ücretle yaşayıp evliyseniz, mecburen kira ödüyorsanız da size bir destek verilebilir. Böylelikle bu zam asgari ücret sarmalından veya asgari ücret enflasyon sarmalından bir miktar çıkılabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Gelelim bu 7200 konusuna.
Evet.
Bu çok tartışılan bir konuydu.
Evet.
Şimdi Bağkurluların emeklilikte gün sayısı 9000 gün. SSK'lılarda 7200 gün, hatta işte işe giriş tarihine göre kademeli olarak düşüyor ama hadi 7200'ü biz hepsine geçerli gibi kabul edelim. Ya ben niye 9000 gün ödüyorum? Ben de sigorta primi ödüyorum. Ben niye 5 yıl daha prim fazladan ödemek zorundayım diyordu esnafımız.
Hı hı.
Normal işçi vatandaşımız 7200 günde emekli olabiliyorsa benim de bu haklara sahip olmam lazım. Bu aynı asgari ücretlinin enflasyona tek neden ben miyim demesi gibi. Ya ben de prim ödüyorum. Bu dengeler tutmuyorsa, emekli maaşı Sosyal Güvenlik Kurumu açık veriyorsa ya esnaf olarak tek suçlusu ben miyim bunun diyorlar.
Doğal olarak da Cumhurbaşkanlığı seçimleri önce, 2023 seçimlerinden önce Cumhurbaşkanımız da söz verdi. Dedi ki bu açıklamaları yaptı.
Evet.
Dedi ki 7200'e indireceğiz. Bununla ilgili çalışmalara başlama talimatını verdim dedi.
Hı hı.
Gerçekten de bakanlıkta çalışmalar yapıldı, yapıldı. En son benim hatırladığım Vedat Işıkhan Sayın Bakan dedi ki Mart ayına kadar 2026 yılı, yani önümüzdeki 3 aylık süreden bahsediyor. Bununla ilgili yasal düzenleme meclise gelecek ve bundan sonra esnafımız da emekli olurken 7200 günden emekli olacak dendi. Burada da şöyle bir yani Murat Üstadım onu daha iyi söyleyecektir Murat Hocam ama
Yani bir tarih verildi o zaman Bakan Işıkhan tarafından.
evet, tarih olarak Mart'a kadar yasalaşacak.
Mart ayı gibi falan bekleniyor. Hı hı.
Mart'a kadar yasalaşması bekleniyor 2026 yılının Mart'ına kadar. Ama şimdi burada şöyle bir yanlış da algılama olmasın. Yani 7200'ü düşürdü, herkesi de yarın emekli edeceğiz değil. Siz eğer EYT kapsamındaysanız, işte 8 Eylül 1999 girişiniz varsa, ondan önce girişiniz varsa ve Bağkurluysanız ve hala 9000 günü dolduramadıysanız bu yasa çıkarsa eğer Mart ayına kadar 7200'e, eğer 7200'ü de geçmişseniz emekli olabileceksiniz. Ama bu durumda olan kişi sayısından ben çok sınırlı olduğunu düşünüyorum. Öyle inanılmaz milyonları etkileyecek bir sınır değil. Onun dışındaki Bağkurlu vatandaşımız ise gene eskisi gibi yaşı bekleyecek. Primi daha az olacak, 7200'ü dolduracak ama yaşına geldiğinde emekli olacak. Yani bu otomatik olarak herkesi 5 yıl önce emekli eden bir düzenleme olmayacak. Sadece zaten bizim Türkiye'deki sistemde emeklilikte 3 şartımız var. Birincisi prim şartınız. Priminizi doldurursanız emekli olursunuz ama diğer iki şartı da taşıyorsanız. İkinci şart yaş şartı.
Hı hı.
Yaşı doldurursanız, primi de doldurmuşsanız, diğer şartı da taşıyorsanız gene emekli olursunuz. Üçüncü şartı da sigortaya girişinizde emekli olduğunuz tarih arasında erkeklerde 25 yıl olmasıdır. Yani bu bir sigortalılık süresi diye geçer. Minimum bir süre sigortalılık süresinde doldurmanız beklenir. Yoksa çok erken yaşta veya çok erken günlerde emekli olabilirsiniz. Bunu engellemek için 3 tane temel şart kurgulanmış bizim sistemimizde. Ama buna bakıyoruz, SSK'da başka prim gün sayıları, Bağkur'da başka prim gün sayıları, onda başka yaş sayıları, emekli sandığında bilmem ne kuralı. Ya bunların hepsi tek çatı altında birleşmedi mi? Sosyal Güvenlik Kurumu olmadı mı?
Hı hı.
Eskiden SSK ayrıydı, Bağkur ayrıydı, emekli sandığı ayrıydı. Ya madem hepsi birleşti, bunların kurallarının da artık bir şekilde bir potada erimesi lazım. Yoksa şu oluyor. Bir bakıyoruz, senin emekliliğin şu ama şu eksik. Öbürüne geliyoruz, öbür vatandaşa senin emekliliğin şu ama şu eksik. Yani bu ayrı bir uzmanlık Dal olmayı da geçti. Hani yapay zekayı bütün parametreleri yüklesem gene de benim emekliliğimi doğru hesaplayabileceğini zannetmiyorum. Yani o kadar karmaşık bir sistemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunu bu kadar karıştırmaya bence gerek yok yani. Bunları sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirelim. Şunu bilmesi lazım bir vatandaşın. Ben bugün sigortaya başladım veya bir iş yeri açtım, esnaf olarak faaliyetime başladım.
İşe girdim, ne zaman emekli olacağım?
Ya da memur olarak işe başladım.
Yani direkt.
Ne zaman, ne kadar gün ve ne şart altında emekli olacağım?
Evet.
Bunu yani şu olursa şu, şu tarihte girersem bu.
Evet.
Yok sen şuradan şuraya geçtiysen bu. Ya bu nedir yani? Bu kadar karmaşık bir sistem oluşturmanın bir mantığı yok zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani neredeyse emekli olmayın da ne size 50 tane daha kural çıkartayım der gibi böyle karma karışık bir sistem olmuş. Ama yani vatandaşlara eşitlemekte, yani aynı prim gün sayısını ödetmekte yarar var. Niye diyeceksiniz? Ya şimdi ben de en düşük prim gün sayısını primimi ödüyorum. Esnaf da en düşük primi ödüyor. Bir geliyoruz emekliliğe. Ben diyor, sen diyor 5 yıl daha ödeyeceksin. Ne alacağım? 5 yıl ödeyince ne alacağım? Ben de 16.881 lira alacağım.
Hı hı. Hı hı.
Sen de 16.881 lira alacaksın.
Hı hı.
Madem bizim maaşlarımız asgaride buluşacak. Niye prim gün sayılarımız farklı farklı olsun ki? Ben niye 5 yıl daha fazla prim ödüyorum? Burada bir haklılık payı var yani. Burada bir serzenişte haklılık payını ben kabul ediyorum.
Hı hı.
Yüksek prim ödeyenler için de çok da durum farklı değil. Aralarında gene hani maaş farkı olarak öyle dişe dokunur bir fark, 5 yıl beklemeyi gerektirecek kadar büyük de bir fark olmuyor ne yazık ki. O yüzden bu 7200 gün eşitlemesinin mutlaka ve mutlaka çok hızlı bir şekilde yapılması lazım.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Murat Hocam, siz neler söyleyeceksiniz? Şimdi Selçuk Hocam Mart ayı gibi bekleniyor dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da işte küçük esnafı rahatlatacak bir düzenleme sinyalinden bahsetmişti zaten. Hem ondan bahsedelim hem de bu karmaşıklıktan bahsetti ya Selçuk Hocam. Onunla alakalı o karmaşıklığı böyle daha da sadeleştirecek bir düzenleme var mı şu anda gündemde?
Ya keşke olsa, benim hep söylediğim bir laf var. Bizim SGK mevzuatını böyle masaya yatırıp cerrah hassasiyetinde her bir noktasını şöyle bir elden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü o kadar çok şey var ki. Yani biraz önce Selçuk Hocam'ın söylediği gibi siz emekli sandığıyla başlarken öncesinde SSK'nız varsa geçerli değil.
Hı hı.
Vay efendim ben 5000 gündür SSK'lıyım ama sonradan bir iş yeri açtım, işte Bağkur'a geçtim, artık sen 9000 güne tabisin. Son 1281 günün nereden oluyor?
Yani anladığım kadarıyla çok fazla kurallar, şartlar birbirine girmiş durumda şu anda.
Çok, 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 çok. İnanın çok fazla. Yani bu mevzuatın tamamına bir insanın hakim olması tek başına gerçekten çok zor. Öyle söyleyeyim. Zor bir konu sosyal güvenlik ama bunu biz zorlaştırdık.
Hı hı.
Yani bunu biz ülke olarak biz zorlaştırdık. Bakın 7200 ile alakalı bir şey söyleyeyim. Şimdi Bağkur esnafı maalesef ki geçmişten de gelen şekilde devlet tarafından ya sen patronsun, Hep bu gözle bakılmış. Ya sen patronsun, sen fazla öde. Şu anda 9.000 günle emekli oluyor Bağkur esnafı.
Hı hı.
Ama bu tarafta SSK'lılar 5.000-5.975 ile 99 öncesinde emeklilik hakları var. Dolayısıyla Bağkur esnafının istediği aslında özellikle 99 öncesi Bağkur esnafının istediği 5.000-5.975, yani prim eşitleme.
Hı hı hı.
Ayrıca Bağkur esnafı ne istiyor? Bundan 3 sefer geldiği gibi yine bir Bağkur tescil affı istiyor. Ya 2000 öncesindeki vergi kaydı olanlara Sayın Bakanımız bir önceki Selef Bakanımız açıklama yapmıştı.
Hı hı.
Onlara hak verilecek şekilde ama bu düzenleme yapılmadı. İhya bekliyorlar.
Hı hı.
İhya'da eski rakamlardan ödemeyi bekliyorlar. Ya Bağkur esnafımızın gerçekten çok fazla talebi var ama hepsi haklı. Nereden haklı? 9.000 prim günüyle emekli oluyor bugün bir Bağkurlu. Bugün itibariyle bağlanan maaş 14-15 bin lira civarında Selçuk Hocam.
Hı hı.
Yani 14-15 bin lira kök ücret bağlanıyor ama 3600 günlü emekli olan bir vatandaşımız da yine ikisi de birlikte 16.881 alıyor.
Hı hı.
9.000 nerede? 3600 nerede? Yani burada
Hocam bir virgül koyacağız ama Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Somali Cumhurbaşkanı ortak basın toplantısı düzenliyorlar. Bir gidelim, sonra devam edelim. Evet değerli izleyenler, Ajanda programıyla devam ediyoruz. Murat Hocam, siz konuşuyordunuz. Bağkurlarla alakalı konuşuyorduk aslında. 7200 prim sayısıyla alakalı 9000'den 7200'e düşmesinden bahsediyorduk. Mart ayında böyle bir düzenlemenin olduğundan bahsediyorduk. Geri kalan birçok konumuz var konuşamadığımız. Ben yarın akşam da aslında bu konulara devam etmek istiyorum sizlerle birlikte. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katkılarınız için.
Sağ ol.
Evet değerli izleyenler, Ajanda programının sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.